Abiler tek atar ona.
Hilal nasılsın canım?
İyiyim abi, sen nasılsın?
Abi ileri kamerasının kalitesi nasıl ama?
Ya çok
Eski çağdan kalma.
Hilal, Hilal o iPhone 3'ün 4'ü de çıktı, onu da kullan dene ya.
Eski kardelen kamerası.
Vallahi onun kamerasına biraz daha iyi diyorlar. Telefonu nereden aldın?
Abi
Topkapı Müzesi'nden mi amına koyayım? Nasıl bir kameradır o ya?
Abi bilgisayarın, laptopun kamerasından.
Aga kral.
Benim de bilgisayarın kamerası.
Abi fakirim, olmuyor. Bir şey yok yani.
Abi arkadaki ışıklandırma sıkıntılı.
Evet.
Kamerada bir şey yok yoksa.
Hilal sana İtopya'dan Allah çarpsın. Kamera isteye... Ne oldu Akabes, ne oldu?
Ne oldu abi?
Bana da bir şey alsana. Bana da bir şey alsana.
Hayır bir dakika.
Orospu çocuğun hiçbir şeye ihtiyacı yok ama yine de bir şey istiyor.
Kamerası Kardelen sen bu kamerayı senin yeni kameran mı?
Neye ihtiyacın var
Yeni kamera.
<laughs> Para verdiğin elli sikeyim. Lan para verip bunu mu aldın?
Abi bu kadarcık param vardı.
Işığı aç.
Aga bak.
Lan ışığı açsana, ışığı aç, ışığı.
Açamıyorum kanka, açamıyorum. Böcek giriyor, böcek.
Niye? Ko.
Nasıl böcek giriyor?
Abi böyle büyük büyük şey.
Sen nerede yaşıyor? Sen nerede yaşıyor?
Hamam böcek köyde.
Hamam böceği ışığa mı gelir?
Hamam böceği o.
Ya geliyor kanka, bu kadar bu kadar bu kadarlar.
Ya
Kafam kadar.
Hamam.
Camı kapat, camı kapat.
O böcek mal mı amına sikeyim, ışık kapalı olunca giremiyor mu?
Ay,
Onun beynini sikeyim ben ya, öyle böceğin amına koydum.
Kardelenin evinde nasıl bir böcek bekliyorsun ki abi, işte sahibine çekiyor.
Orospu.
Efe de geldi, tam oldu.
O dedin, orospu çocuğu geldi.
Bak abi Ataberk abi. Bir dakika.
Efe
O kuşa o kuşa.
Benim burada bu iblis orospu çocuğuna benim yerime cevap vermen lazım Ataberk abi. Abilik görevini yap şimdi.
Ben sana kırgınım.
Ne o?
Ağzı.
Kamera aç bak, kamera aç bari.
Kameramı açayım.
Orospu çocuğu klimalı odada.
Zırtlandan 5 kişiye teşekkürler. Alaaddin iyi yayınlar abi. Bir ara ekipsiz tek başıma yayın yapacağım diyordun. Ne oldu o yayın? <laughs> Bu arada Akay'la Kükünün amına koyayım demiş.
Olmaz.
O abi zaten sen FM yayınlarını tek yapmıyor mu amına koyayım?
Eyvallah.
Of ha, Efes ne güzel yalıyorum ben. Bir daha yalasana.
O Efes odayı büyütmüşsün.
Odayı büyütmedim abi ya. Klimalı odaya geçtim. Yanıyordum. 40 derece İzmir.
Hı, sen İzmir'de mi yaşıyorsun?
İzmir'de yaşıyorum abi.
Neresinde?
Karşıyaka.
Ananın amında deme sikerim belanı. Ne Karşıyaka'da mı?
Benim abime çok kötü davranmışlar ben yokken, onu anladım.
Evet.
Bu arada bir şey söyleyeceğim Bilal. Allah çarpsın sana kamera yollayacağım.
Ay,
Bir de mikrofon da lazım herhalde amına koyayım.
Hayır
anladığım kadarıyla.
Abi Hilal'e komple set mi yollasan sen?
Hilal mikrofonu göstersene.
Ne bilgisayar mı?
Ataberk abicim sen niye dargınsın bana?
Ya Akabes- Hayır yayınlara gelme. Akabe sende nasıl bir meme var lan? Ananı sikeyim. O ne oğlum?
Meme amına koyayım.
Nasıl meme? Bir de gayet normal karşı. Manyak mısın? Ananı sikeyim.
Görmedin sanki amına koyayım.
Oğlum büyümüş.
Bursa'ya geleceğim, o birikmiş sütün sütü gelmiş onun sütü Ataberk abi.
Abi çıplak da gördük abi, çıplak da gördük ya. Çıplak da gördük ya.
90B takıyor abi.
Abi çıplak da gördüm.
Bir şey söyleyeyim mi? Allah çarpsın. Aslında yani ifşa mahiyetinde olmasa size Akabes'in memesini göstermek.
Yapma. Yapmayın.
Beraber bir hamama gittik.
Ya bak şimdi ya.
Hamamda bizi karşılayan adam bunun memeleri görünce dedi ki kadınlar tarafı yan taraf abi. <laughs>
Aga bir şey diyeceğim. Kese yaptırırken böyle memelerin arasında kalan kısmı da şey yaptırdın mı?
Yok kanka yatınca o şey olmuyor. Bir şey olmuyor.
Üstümüz çıplak ya bak akabes bir yürüyor bunun memeler bir sallanıyor var ya aklın durur.
Şu an Ben gittim.
Ataberk abi bir şey soracağım. Bir dakika bir dakika. Akay dümdüz yattığında abi memeleri yana mı yatıyor yoksa düz aşağı mı sarkıyor? Ben bunu merak ediyorum.
Ananın amına sarkıyor kanka.
Allah'ım ne sarkıyor? Bu çocuğu senin.
Dudağının kenarını sil Efes.
Ne çocuğu?
Kenarını.
Pardon Akan'ın memesini fazla
Oğlum Efes'e sövmeyin sonra annesi gelip fırçalıyor amına koyayım.
Ya her an girebilirler ha bu arada. Yayında olduğunu bilmiyorlar.
En son <laughs> Efes'e yumurta yediğimizde annesi bize fırça atmıştı amına koyayım ya.
Sen bir de bilsen var ya o yayının tamamını izlemiş biliyor musun? Canı sıkılmış iş yerinde izliyor.
Ne diyorsun ya?
<laughs> O bir şey demiyor ya. Aynı makaradayız abi.
Ya güzel.
Arada kendisi de sövüyormuş Efes'i.
Umut amına koydum silah zoruyla sanki böyle pavyona gidecekmişsin de hani yayın var gel demişiz gibi bir halin var.
Hayır abi.
Amını ciğerini sikeyim senin ya. Ne bu mutsuzluk?
He?
Baban evde kemerle mi dövüyor seni amına koyayım ya? Neyin mutsuzluğu bu amına koyayım ya?
Efe sen ne hoşuna gitti lan bu kadar?
Allah Allah.
Komiğime gitti amına koyayım.
Baksana amına koyayım sanki babasından az önce tokat yemiş de böyle. Baba tamam gelmeyin Yayın var ya bak rezil etmeyin beni insanlara demiş gibi.
Hayır ya.
Abi kamera kalitelerine bakınca 2004-2005 PK'lar geliyor aklıma ya.
Kanka 1999 bu ne amına koyayım.
Ya Serdem Allah belanı vermesin. 4 senedir ekiptesin, şu kamerayı düzgün bir yere koy. Bak annenin çiçeğine mi koydun kamerayı, ne yaptın?
Abi laptop kucağında olduğu için sağ sola sallanıyor.
Ataberk abicim sen ayarlasana bu adamlara kamera İtopya'dan. Yok mu sponsorluk? He?
Çok şükür var.
<laughs> Ayarlasana abi amına koyayım.
Var da kendine var.
Ya oğlum bizim şöyle bir sıkıntımız var şimdi. Şöyle oluyor bizde. Diyorum ki arkadaş.
Çok kalabalık.
Hayır, kalabalıktan ziyade diyorum ki arkadaşlar neyiniz eksikse söyleyin diyorum. Tamam mı? Ana sikeyim bir liste geliyor. Utanıyorsun yani adamlara söylemeye, anladın mı?
Ya, benden bir tane kamera çıkar abi birine. Benim kameranın aynısından.
Orospu yollasana.
Ne? DSLR mı?
Lan senin kameran benden iyi.
DSLR.
DSLR'lı ya.
Ne DSLR ne?
Normal kamera işte abicim, ne DSLR'ı?
İlal canını sıkma tatlım.
Aa, ben
<laughs> Serdem'in kamera komple bozuldu amına koyayım.
Bir dakika kapattım şu an kameramı ayarlıyorum.
Serdem'in TikTok'larını bu arada düzenli takip ediyorum. Kendisi çok güzel bir yolda.
Efes.
Tebrik ediyorum.
Bu arada ben de gerçekten ekip arkadaşımı tebrik ediyorum.
Bu kız Ecem Erkek'e benzemiyor mu?
Bana
Ecem kim?
Kim?
diyor, bana diyor, bana.
Ecem Erkek kim?
Aa, bak onu şey yaptım. Sabitledim şu an.
Benzemiyorum arkadaş. Alakamız yok.
Allah güvenlik kamerası gibi köşeye koymuş amına koyayım.
çarpsın
Allah çarpsın benziyor lan.
Ne?
Abi benzemiyorum ya.
Aynısı lan.
Hele bu var baksana.
Gözlük taksa aynısı.
Yani amına kodumun çocuğu.
Fotoğrafı var aynı.
Hele şuradaki fotoğraf var ya.
Aynı.
Hayır ya.
Atıyor. Aynı lan.
Akabes'in kime benzediğini biliyor musunuz?
Ya geldi yine bakalım Kime benziyormuşuz.
biliyorum.
Orospu çocuğu.
Gündeliğe ne attın? Ne attın?
İnsan Bu kadar.
Çakmaktaş.
<laughs> Yemin ederim bu kadar benzeyemez.
Kanka sana şu kombini alsam cosplay yapar mısın bir yayın?
Yaparım.
Tamam dostum.
Al.
Solda var. Fred Çakmaktaş kostümü yazıyor bak sol aşağıda var.
Sen de.
Ha Barbaros'la Akabes amına koyayım.
Barbaros harbi bizi zamana koy.
Halil Emirhan'dan 5 kişiye abonelik geldi. Umut da birine benziyor da.
Yar.
Umut senin ekürün nerede lan altın çocuk?
Yok Umut da
Abi ben şeye benzetiyorlar ya. Ayhan Ak. Berber şöyle yapıyor ya abi.
Ayanak kim amına koyayım?
Hayır lan hiç benzemiyor amına koyayım.
Valla
Harbiden alakası
Benziyor lan bu arada.
Omegle'le falan ona benzetiyorlar.
Yok ya.
Benziyor kanka.
Şöyle yapıyor abi.
Alakası yok. Şöyle yapıyor abi. Kesiyor ondan sonra ağzında sıkı şöyle yapıyor.
Ne am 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 yapıyor öyle. Am.
Bir şey diyeyim mi? Umut şuraya bir dövme gider ha sana.
Umut gelecekteki kocama benziyor demiş.
Ananı sikeyim çok benziyor lan.
Harbi benziyor lan.
abi benziyor.
Bunun bir tane ikizi var.
He bir de ikisi varmış.
Adını unuttum ama. Evlendi o.
Harbi çok benziyor amına koyayım.
Umut bir Işık açsana saç style işine bakalım.
Ne?
Aa,
Stylish.
Umut'un saçını merak ettim de abi. Tam benziyor mu saçı da?
Paylaşın işi. Efes kime benziyor abi biliyor musun?
Kime?
Efes kime benziyor?
Hadi anasına söyle de gülelim.
Hadi yap şakanı, hadi şakanı yap.
Ay vallahi demeyecektim lan.
Söyle.
Oğlum var ya, moralim bozuldu.
Senin iki memeni tutarım amına koyayım böyle böyle yaparım. Bu yaşlılar yapıyor ya, yapıyor.
Allah
Direksiyon çeviriyorlar ya böyle böyle yaparım amına koydum. Hadi yap şakanı.
Spor aleti gibi.
<laughs> Bir şey söyle. Akan'ınkiler de Hayır sahilde ücretsiz olanları diyor ben anladım.
Orospu çocuğu ya.
Hani bir tane aile. Vallahi gençleştim resmen diye böyle hani bir tane aile de Hani Okan ne çevrilir ha. Akan'ın memelere olilop takacaksın aslında ananı sikeyim.
Diklemesine mi?
Ya Umut senin ne derdin var oğlum söyle ya.
Efendim abi, Mentalim kötü biraz.
Abi ne oldu?
Serdem neden bu kadar
Lan?
Efendim?
ciddisin Serdem?
Vallahi bilmiyorum benden
Serdem kilo vermişsin ha.
Ay abi teşekkür ederim.
Bugün duyduğunu görseydin.
Hayır, bu Benim
Vallahi-
Abi bana bir annemin
Kanka kilo vermişsin kanka.
Of ya.
Vallahi Serdem zayıflamış.
Aa, teşekkür ederim.
Artık
Daha ne kadar zayıflayacak abi yok olacak.
3 gram falan.
Ya Barbie siktir git ya.
Serdem'in boyu uzun ya o yüzden göstermiyor.
1.70.
Serdem sen hani yayınlarda küfür edemiyordun?
O de biliyor artık.
Ha.
Büyüdü.
İzin veriyorum.
Bir şey diyeceğim. Anasına sövmüyorum kimsenin. Siktir git dedim. Sanki anasına sövdüm.
Ya Serdem Allah aşkına bu internet nereden geliyor sizin?
Abi
Senin ben ananı sikeyim.
Abi bir şey derdim ama şimdi şey olur.
Efe.
Ya Kardelen bak yayında yapma.
demeyeyim.
Mikrofonu kapatmamışım pardon. Kardelen ne kadar pisliksin ya. Ne kadar pisliksin ya.
Vallahi yayında yapma Kardelen. Tamam Discord'da oluyor. Abi
Ben yapsam bu kadar kısık çıkmazdı. Efes yaptı o yüzden.
Gel kapışalım.
Bizim ekibin en küçüğü Barbaros mu?
Hayır abi ben 20 yaşındayım amına koyayım.
Çağdaş.
En küçüğü benim.
Abi, Umut, Umut amına O abi,
O orospu çocuğu öyle bir söyledi.
Umut Umut Umut.
Ha,
Geçen ne oldu biliyor musun? Umut dedi ki abim gelecek dedi. Abim oynayacak dedi. Şimdi abim deyince tamam dedim gelsin dedim. İsmi ne abinin dedim. Neydi lan abinin ismi?
Gökdeniz.
Gökdeniz.
Ha, Gökdeniz. Gökdeniz abi dedim. O hoş geldin dedim. Abi deme diyor. Niye diyor? 19 yaşında diyor. Amına koyayım. Lan dedim nasıl abi amına koyayım bu?
Abi ben bu arada daha 18'e girmedim.
Nasıl lan?
Harbi mi?
Nasıl?
Ben çocuk 18 Eylül'de giriyorum, 14 Eylül'de.
Oğlum dur cimere mimere verirler bizi. Sen abi 18 yok musun?
Hayır abi ya. Yok değilim.
Vallahi Akabe sen kaçlısın?
97 ben ya.
Barbaros?
2003'lüyüm abi ben 20 yaşındayım.
Bu analara bırakayım.
Ama Var ya abi tek atarım ha.
2003 değil lan.
Yemin ederim Barbaros'u şöyle bir Şeyi.
2003 değil oğlum.
Adam 2005'li amına koyayım abi ben. Hani
2005 mi? 2006 mı?
Lan FIFA 2003 oynadığım günler gözümün önünde.
Altı mı?
Sikik siktir git lan. Efe sen kaçlısın?
Bu ekibin en büyüğü benim.
Ben 19'um abi.
Kaç oluyor?
O bu da küçük amına koyayım.
Yani-
Oğlum çoluk çocukla yayın yapıyoruz ya.
Allah'ım
Bu da 2003'lü.
Ya Ataberk Doğan abim işte öyle olur.
Yoksa benim mi?
Sen kaçlısın Efes? Efes sen kaçlısın?
Söylemeye utanıyor kesin bir fazlasını söyleyecek yarın.
2004.
Lan yok niye fazlasını söyleyeyim abi?
2004, benim kardeşimle.
Dörtlüyüm ben.
Tamam, 2005.
Benim kardeşimle.
Akayla aranda 7 yaş var lan amına koyayım.
Oha Efes
Aka baba.
Ya özür dilerim annemin şeyinden daha erken çıkmadığım için amına koyayım. Allah Allah bir de linçleyin lan.
Kanka sen benden küçük müsün?
Annenle alakalı bir şey değil bu.
Hilal sen kaçlısın?
Ben de şu an şaşırdım.
98 abi.
98 hadi tamam yani. Kardelen?
2002'liyim abi.
Abi de lan bana.
Kürşat sen 2.98'lisin.
98'liyim abi.
Serdem?
2001. Abi şaka yapma lütfen.
Abi 1, 2, 3, 4, 5 diye gidiyor burası amına koyayım.
Ay amına koyayım.
Devam.
Yok hayır.
Abi abi değil lan bana.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Yok.
Bizim ekibin en büyük kızı sen şey Hilal mi?
Hilal.
Evet abi.
Hilal sen kaç yaşında oluyorsun?
Ay bana sürekli yaşlı esprisi yapıyorlar.
Yaşlısın
Abi evde kalmış bu ya.
Evet yaşlısın.
Ne biçim konuşuyorsun lan?
Oğlum o ne demek ya? Ayıp bir şey oğlum bu.
Annen evde kalmış. Amına koydum.
Ya orospu çocuğu kız kardeşimize nasıl dersin? Amına kodum çocuğu.
Lan nasıl böyle bir şey söyleyebilirsin sen ya?
Aka da evde kalmış orospu çocuğu 26 yaşında siktir git evlen amına koyayım ya. Kaç yaşında adamsın ya?
Ananı sikerim seni.
İdeal evlilik yaşı.
Anneni bekliyorum, anneni.
Ya abi
Ya ooo. Piç. Kadın evli amına koyayım ya.
Aka haftaya Bursa'dayım he.
Nasıl konuşuyor?
Ya sen her ay geliyorum Bursa'ya. Siktir ilgilenmiyorum sana.
İdeal evlilik yaşı 30'dur arkadaşlar. Bunu unutmayın.
Artı bir.
Aka 4 sene kaldı.
Ya Rabbim ya.
Aka ben seni evlenirken hayal edemiyorum ya.
Ben de edemiyorum abi.
Ben de.
Ay, evlenmeyi bırak ben.
Kürşat 2 nokta üstte beni dışladınız ya kanka.
Ne?
Kürşat'ı niye dışladınız abi?
Kürşat abi daha genç amına koyayım.
Atatürk'ün rahmetini okumayacak mıyız?
Nasıl yani Atatürk?
Kürşat? Abicim boş ver ya.
Efes
Bu Muralı anlamıyor şakayı. Siktir et abim. Kürşat'a geçelim. Kürşat kaç yaşında?
26-28'e 26-28'e kadar evlenmedim mi daha hayatta istemezsin.
98'liyim benim ya oğlum.
28 yaşında evlendim, yalan söylüyor.
Ben de 28'de evleneceğim.
Kimle?
Ayarladım.
Ayarladın mı?
Aka ben senden bir Alper Öktem havası alıyorum bu arada. Var ya Martı girişimci.
Ha.
Sürücülerimiz. Burada mısınız?
Benim annem beni 19 yaşında kucağına almış. Ya eskiler öyle aslında yani yeni nesil biraz geç evlenme olayları yeni çıktı. Aslında biyolojik olarak 32-33 yaşından sonra çocuk sahibi olmak iyi bir şey değildir.
Evet.
Bak mesela Hakan.
Ama ananı söyleyeceğim. Ananı söyleyeceğim.
Abi Serdem az önce kimsenin anasına sövmüyorum dedi. Şu videonun 3.20'den itibaren izler misin?
Hadi vallahi.
Aha güzel bir video geliyor.
Geliyor geliyor geliyor.
Hadi
Etmiyorum dedi ya.
Hadi vallahi.
Abone oluyorsunuz.
Yayındayım kamera.
Kanka küfür etmemiştir. Mikiyorum demiştir.
Masaya vurma.
Ben işte
Dedim mi kadar?
Evet maksimum derim.
Başka bir şey dememiştir.
Oğlum.
Neymiş? Deneyim olmazsa yapacak bir şey yok diyen.
Bıraktın mı?
Tabii dedim mi?
Ama bırakabilirdim.
Orospu daha yaz olmadı.
Bir dakika bir şey diyeceğim. Amını siktim yerinde. Ben gittim işte çalıştım. Gece 2'de tekrar geldim buraya. 12'de çıktım geldim buraya.
Doğru.
Masaya vurma.
Ben gelmedim mi piç?
Bir şey diyeceğim.
Gelmedim.
Sen neden bırakmadın?
Nasıl gelmedim amına sikerim bak. Kaç kere iş çıkışı geldim.
Ben
İşteyken beni aradın 12.30'da okey var dedim ben işten
Mustafa piçine bak ya. Hem yayınlara gelmiyordu. Uyuyormuş geldiği zamanlarda amına koyayım.
Ben de onu diyecektim bu adama ne oldu?
Orada yine uyuyor.
Uyuyor amına koyduğumun götü uyuyor amına koyayım.
Yine uyuyor.
Bir şey söyleyeceğim.
Okey'e geldim.
Bir şey söyleyeceğim.
Abi sen yalan da söylüyorsun.
Abi bu görüntüler Monolive'dan mı peki?
Hayır.
Yo Twitch.
Bir tık eski yani.
Yo bir şey söyleyeceğim. Ben burada Akabes'te daha K-drop yoktu. O yüzden fakir gibi duruyor amına koyayım.
O meşhur tişört üstünde.
Akabes'te Serdem'i ayrı tutarım.
Baba o dünyanın en rahat tişörtü artık bak beni de
Yırtık o, yırtık at onu.
Yırtık kanka yırtık.
Oğlum bir şey olduğu yok. Bizi boşuna heyecana soktun ya amına koyayım.
3.20'den sonra dedi abi ananı sikeyim diyor Serdem orada. Sen 32'yi açmışsın amına koyayım.
Tamam olsun o zaman. Serdem'e sövdürmeyelim işte. Serdem saçlarını ama bu sefer kabartmışsın. O yüzden böyle şey duruyor.
Abi onlar topluydu çok salak bir şekilde de kamera açacağız diye açtım.
Orospu çocuğum senin saçın Blanka'ya benziyor Street Fighter'daki. Allah çarpsın bak.
Abi ya.
Sanki Blanka'yı biliyor. <laughs> Orospu çocuğum şuna bir saçları Serdem'in saçlarına benzemiyor mu?
Abi çok ayıp.
Üzüldün mü?
Oğlum.
Hayır.
Hilal ses geliyor. Mikrofonu kapatmayı unuttum.
ses geliyor.
Abi ses gelmiyor. Ben konuşayım biliyorum.
Ha.
Bir dakika.
Abi birliyiz.
Bu ekipten kimler kovuldu bugüne kadar?
Abi çok var.
Ha, kovulup geri gelen mi?
Umut neden kovuldu?
Abi bir yayında içerik olarak bu arada içerik için Akabest abinin anasına küfür ettim.
Kavga ettik.
Ya ne saçma olayı.
Sadece içerik olsun diye.
Oğlum içerik olarak bir insanın anasına nasıl <laughs> oğlum ne?
Abi içerik olsun diye ondan sonra Discord'da
<laughs> Oğlum sen içeriğin ne olduğunu biliyor musun? İçerik için birinin
Abi tamam ama Ronaldo'nun karısına söylediğimde böyle bir tepki vermediniz yani.
Ya abi
Ronaldo'nun karısından bize ne amına koyayım?
Abi konuyu bence hiç açmamalısın.
Tamam olsun abi ama
Bence de.
Bu arada.
Bence de.
Tam bir sene sonra bu arada comeback attım abi. Haziran'da girmiştim. Haziran'da tekrar girdim.
Akabes sen niye kovuldun?
Ben kovulmadım ama.
O kovulmadı ki.
Barbaros?
Ben
Yani beni çok kovdular. Ben artık beni ilk sen kovdun. Dlive'da.
Niye?
Ben tuvalete gitmiştim aciliyetten. Ondan sonra chatte bir spam kopmuş falan filan bir geldim. Sen şey diyordun. Alt odada kim varsa hepsini kovacağım. Bir geldim. Allah'a emanet.
Oradan tek çıkan kişi bendim.
Harbiden Hilal sağ çıktı.
Harbi mi?
Direkt
Nasıl çıktın lan Hilal?
Peki Barbaros top 3'e
Ataberk abi-
Efendim?
koyacak. Top 3'e koyacak. Orospu çocuğu ne ters yapıyorsun, aklına mı geldi? <laughs> Efendim. Top böyle kovulmalardan top 3'e koyacak olsan neyi koyarsın?
En üzen mi? Ağır gelen mi?
Hayır böyle ya sikerim en son böyle yaptı hani sikerim ya kovuluyorsam da kovulayım dediğin.
Şeydi ya herhalde. Bir ara bir çok işim vardı bir aylık bir süreçte. O ara hani. O ara hani sikimde değildi.
Ya orospu komik olan komik olan bir şey anlat.
Abi bence şu an ya.
Komik olan mı?
Barbie şu an kovulsa çok takmaz.
Şu an abi ya. Şu an hani bir şey diyeyim mi?
Çünkü abi tehdit ettiğinizde işe yaramıyor.
Bunlar beni kovacağım kovacağım diyor. Artık kovulmaya da alıştırdılar kovacağım kovacağım diyerek. Ha bugün ha yarın giderim diye bekliyorum yani.
Allah.
Olsun lan, hayat devam ediyor.
Yani hayat devam ediyor.
Sen Aka'ya dua et bak. Aka'ya dua et, o kadar diyorum ben.
Aa Aka abi bir şey yap, ödeşeceğiz onunla İstanbul'a
Aka olmasa-
Lan.
gelmesini bekliyorum.
Aka olması Barbaros yoktu. Amına
Barbaros 15 kere kovulmuştu.
Harbi GG.
Hilal sen hiç kovuldun mu Hilal?
Hayır abi.
Kardelen?
Abi biliyorsun ben anlatmayayım o olayı şimdi.
Yo anlat.
Sen niye kovuldun Kardelen ya? Abi biliyorsun değil mi Kardelen ilk kovuldu?
Beyler bak sizi çıkardım burada size etkileşim kazandırmak için ayıpınız yok.
Anlatsana ya.
Burayı karıştırmanız lazım şu anda.
Abi ben kovulmuştum bilmiyorum hatırlıyor musun?
Anlatman lazım.
Peki Ben size çok büyük bir drama söyleyeyim mi bu ekip arasında?
Hatta sen benim kovuldum bile sonradan fark ettim.
Ataberk abi sen bilmiyorsun.
Söyle.
Kardelen anlatsın.
Bu kız tayfa galiba Pelin'i dışlıyor Ataberk abi.
anlatmayacağım.
Ne alakası var?
Hayatta yok.
Kanka.
Kanka saçma saçma konuşma.
Ben
Hayır hayır.
Pelin'e söz hakkı doğdu.
Kanka çek.
Pelin'e söz hakkı doğdu.
Abi Pelin nerede?
Abi ben az önce bir şey söyleyeyim arada kaynadı.
Pelin yok.
Çek.
Bu arada abi bir şey diyeceğim. Ben abi şu kaynaması, burası kaynaması, Kardelen olmasın.
Çok büyük bir drama.
Ay, anlatmayacağım.
Abi, bir dakika, ben bir şey
Evet Kardelen Tamam, ben anlatabilir miyim?
Anlatmayacağım.
Ben anlatabilir miyim?
Ay, anlatamazsın, anlatamazsın.
Kardelen olayı ben anlatacağım. Kardelen olayı ben anlatacağım.
Hayır, hayır.
Kapat, anlat.
Tamam Kardelen susabilirsin, anlatabilirim.
Oğlum- Yapma oğlum kızın özel hayatı ya.
Eyvallah.
Ama hayır anlatması
Özel hayatı Discord'da dönüyordu amına koyayım.
biliyorlar zaten.
Nasıl özel hayatı o? Discord'daki herkes biliyor.
Tamam olabilir. Discord'da geçmiş gitmiş mevzu. Sen niye böyle bir şey yapıyorsun kıza şimdi?
Tamam Kardelen eski konuşmalara bakabilirsiniz arkadaşlar.
Şu an mikrofonu kapalı şu an.
Orospu çocuğu dedi.
Duymadım ben. Ben duymadım.
Yeter lan yapma diyorum sana yapma.
Bir dakika, bir dakika. Böyle bir şey varsa benim de ifşalamam gereken şeyler var.
Şey demedim.
İki.
Bu daha komikti bence.
Ne abi?
Olma taklidi yapma.
Bu daha komikti bence.
Telefonunda mesela telefonundaki arşivlere gireriz şimdi yani buradan.
Kameran gitti
Discord'la alakalı yok.
Nasıl yok lan? Ben bile biliyorum bir tanesini.
Discord'da değil.
Hayır hayır.
Hayır ya.
Discord'da özel klasör var amına koyayım Discord'dakiler diye.
Kükü ifşa diye.
Bu arada yemin ederim Kürşat'ın Discord diye özel klasörü var yemin ederim.
Discord'la alakalı bir şey değil o. Atmayın amına koyayım size sikeyim sikeyim sağa sola ya Allah Allah. Amına koyayım sonra şikayet geliyor bana DM'den yazıyor. Abi bu bana skin attı. Sizin ekipte değil mi bu? Atmayın kardeşim Allah Allah sağa sola skin.
Bu kimin abi?
Harbi mi?
Evet.
Sonra sikip bakarak kimin olduğunu araştırıyoruz amına
Yaşadık bunu ya.
Onu da yaşadık.
koyayım.
Yani hakikaten yaşamışlar. Benim çok sonradan haberim oldu.
Ah be abi.
Arkadaşlar Raşit değil, Raşit değil.
Raşit
Raşit değil,
Herkes Raşit ama
İsim vermeyin. İsim vermeyin.
Yok, yok.
Raşit değil.
Yok yok yok. Raşit değil ama.
Ya ne bileyim yani atmaman lazım.
Ama Raşit de yapmıştır da ona onu şikayet etmediler.
Barbaros hiçbirini hesabı attın mı lan hiç delikanlı gibi?
Attı.
Al ananı sikeyim.
Abi bizim ekip nasıl öyle ya?
Ama bir şey diyeceğim, Ne
Oğlum nasıl insansınız? Ya bir yalanlama falan da gelmedi.
Abi- 5 sene önce 5 sene önce abi çocuktuk da amına.
Lan amına koydum.
5 sene önce telefonu yok.
Orospu çocuğu
Şimdi on kükü bulur.
Bu arada kökü bulur onu.
Aralarında en temiz benim bu arada ya.
Yok Akabes'tir.
Bu arada bulamazsınız onu ya.
Vallahi benim flörtüm bile yok.
Akabes'tir. Yok Akabes'tir. Lan Akabes'in kızla konuşmuşluğu yok. Bu ekibe girmedi.
Var abi aldatılmışlığı bile var onun.
Yani
Benim yok ama.
Lan siktir senin nasıl kız arkadaşı yok? Yalancı.
Abi bir şey diyebilir miyim?
Orospu çocuğum yok.
Oğlum her gün kızla konuşacağım deyip yayınlardan siktir olup gidiyor.
Ben tamam ben sizin yayınlardan kaçıyorum.
Oo.
Ne oldu lan?
İtiraf geldi, itiraf geldi.
Bir şey söyleyeceğim.
Akabes'in- Akabes'in bir kere kız arkadaşı oldu arkadaşlar.
Bir şey söyleyebilir miyim? Bir şey söyleyebilir
Onda da aldatıldı.
2. 2.
İki mi?
27 kere.
Ya Efes ne yapıyorsun?
İstanbul'da bir tane daha var.
Kamerayı koy.
27.
Lan yok abicim bir şey yok.
Of of.
Ne yapıyor bu?
En azından dürüstüm.
<laughs>
Lan ne oluyor?
Abi bir şey diyebilir miyim? Piçin biri yarım saattir benim Instagram hesabını çalmaya çalışıyor.
kardeşim, yapma.
Yapma amına koyayım. Korkuyorum ya.
Aynı şey bende de var.
Aynen.
<laughs> Bende de var.
Niye korkuyorsun amına koyayım?
Aa, bana da lan Facebook şeyi bildirimi geliyor ha.
Bana bir kere şey oldu. O bildiri geldi, ben salak gibi tıkladım.
Göster, göster.
Benim Instagram'ımı çaldı. Allah razı olsun. geri verdi.
Kanka sen yayının linki gösterdin.
Salak harbi.
Geri verdi çocuk.
Çaldırdıydı amına koyayım.
Kanka uğraştık ya sabaha kadar geri versin diye.
Vallahi ya.
Neyse arkadaşlar.
Çok saflar var ya.
Reis, Ankara'da askerlik yapıyorum.
Abi peki Serdar niye kovuldu?
Şafak 20 bitse de gitsem sen olmasan bitmezdi askerlik baş tacısın. Teşekkür ederim canım kardeşim.
Erdem niye kovuldu?
Abi bir şey diyeceğim. Ben kovuldum ve sen bunu çok sonra fark ettin.
O kadar gereksizmişsin ya falan.
Abi çok ayıp ya.
Tam olarak öyle oluyor. Yani tam olarak öyle oluyor.
Ama o zamanlar gereksizmişsin demek ki Serdem.
Abi daha yeni gelmiştim.
Şimdi demirbaş oldu.
Niye kovulmuştun Serdem?
Abi senle ben kovulduğumda gece haberim varmış.
Kanka eski ekip liderimizle ilgili şimdi o konulara girmeyelim.
Seni kim kovmuştu? Neden kovmuştu?
Çıkamayız.
Bir anlat bakalım.
Abi ben kovulduğumda şey yapmıştın sen.
Ya o konulara girersek çıkamayız, olmaz.